Seferoğlu Dursun Dere. bin dokuz yüz elli doğumluyum. on dört yaşında annemi kaybettim. otuz altı yaşında annem. Ben on dört yaşındaydım. elli dört yaşında babamı kaybettim. Babam elli dört yaşındaydı. Bir kız, üç oğlan evde birbirimize bakarak, en büyükleri ben olarak, onların elleri hiçbir iş tutmuyor, hiçbir iş bilmiyor. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap diyerek o büyük olarak üç yetimin başında bir bacı, üç oğlan mücadele ettik. Gençlik o zaman çok şeyler oluyor. Anne öldü, baba öldü, şeytan koluna giriyor. Ulan şu memleketi terk et, git. Ama babam ölürken dizimin başında, Dursun oğlum evlatlarımın amaneti ipti Allah'a sonra sana dedi. Bronşit hastalığından öldü.
He.
Ne, bronşit hastalığından genç. Çok çalıştılar babamlar. O hallı koştur, sağa koş, sola koş. Yaş on altı on yediye geldi, on sekize geldi. E, gelen bir oradan ekmek getiriyor, biri oradan ekmek getiriyor. Rahmetli halam vardı, Lümen'in hanımı derlerdi, Nazik. O gelirdi, yemeğimizi pişirirdi. Çamaşırımızı yıkardı. Öyle öyle idare ettik. Gençlik bu ya.
Şimdiki hanıma Allah yazmış. Ana yok, baba yok, yemek pişiren yok. Bu biraz ya şeydi, benden bir yaş küçüğüydü. Ben bin dokuz yüz elli, o elli birli. Mutlu'nun da şey olur ha, dayısının <laughs> yeğeni de olur ha. Birbirimize bağıştık. Beni fakir diye vermediler. Kızım sen orada ne yapacaksın, ne yiyeceksin, ne içeceksin? Fakir. Biraz da gençliğin hızlılığı vardı, biraz da yani hırslılık, konuya, komşuya zarar veri gibici değil de kendim bir Allah'ın verdiği bir güç vardı. Yani hiçbir şey önümde duramazdı. Motorun vagonunun arkasını kaldırırdım, vagonun arkasını.
Tek başına.
Ha, tek başıma. Bir şöyle bir süngüç altında kaldı mıydı?
Maşallah.
Girdim miydi motorun vagonunu kaldırırdım.
Oo.
O yetimliğime göre yediğim ne? Orhan? Yeşil soğan, yuha ekmek. Yumurta kaynatması. Annemden kalan bir kırk tavuk vardı. Annemden kaldıydı. Onlar bu yumurtlardı sepetine müpetine alır getirdik. Onu yerdik. O arada tabii e, biz dümür saldık, vermediler. Beraber bir olduk. Kapı kapıya verdik, kaçtık. Kaçırdım. Allah, kulağı da duymasın, pek bunları söyleyemiyorum da Allah bin kere işini, gücünü rast getirsin. Bizi muhanetten kurtardı. Ekmeğimiz yerinde, üstümüz başımız giyim yerinde. Sekiz sene baba tarafından kus gezdik.
Oo.
Orhan. Sekiz sene barışmadık. Ta ben askere gittim. Askerden geldim. Bir kurban almışlar. Onu da babasının evinde keseceklermiş. Beni komşular götürdü. Sekiz sene sonra. Orada barıştırdılar.
Kurban günü. Kurban bayramında.
Ha, Kurban Bayramı'nda sekiz sene sonra barıştık. Ondan sonra biz tabii evlendik, çoluğumuz oldu, çocuğumuz oldu. Hayat mücadelesine başladık. Sağa koştur, sola koştur.
Bunları evermek geldi. Kardeşim Hasan vardı. Rahmetli oldu. Nevşehir'inde fındık derler. Savaş Mehmet var. Onların annesi Sığırlı'lı.
Hmm.
Onu aldık. Para yok. Geline ne alacaksın, ne vereceksin, ne edeceksin? Karamemiş'in, Korsofu'nun şimdiki oturduğu evi on üç gün sırtımda taş çektim. Heh, inşaatına. Şu taş kesti taşları.
Uf.
Şu köyde taşını çekmediğim adam kalmadı. Bana yövmiyeden iyi gelir. Sırtıma dört kişi, beş kişi kaldırdılar taşı. Hiç gelirdi. Hiç gelirdi. Allah yediğimizde ne var? Allah'ım kurban olduğum Allah bu kuvvet vermiş. Ama ben değerlendiremedim. Canımın kıymetini bilmedim. Fakirlik, çalış da çalış. Çalış da çalış. Hala oldu. Alışmıştık.
Çalışmaya.
yetmiş yaşındayım. Oldu çalışıyorum. Orhancığım. Beraber mücadele ettik. Yılmadı. Ben ne dediysem o oldu. Güzel çalıştık. kırk altı yıldır.
Maşallah.
kırk altı yıldır evliyik. Şimdiden sonrasında Allah <laughs> bilir ne kadar gideceğiz.
Allah uzun ömürler versin abi.
Ha, öyle. Orhancığım, hanımla çok mücadele ettik. Çalıştık. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Tuttuğumu çamurdan çıkarırdım. Yani örnek gibi olmasın şu koyun hepsi biliyor. Hepsi biliyor. Burada düğünlerde güreşirdim.
Güreş mi tutardınız?
Oo. Düğünlerde güreşirdim. Karşıma şu civarda bir çıkan olmazdı.
Oo.
Bizim köylü güreşi burada. He.
Yani bir etkinlik gibi mi toplanırdınız böyle tüm köy?
Ha, düğünlerde.
Eskiden güreş yaparlardı.
He, düğünlerde hususu Davul zurna gelirdi. Mesela okulun avlusunda olurdu. Güreş, orada güreşirdik. Ee, bu Paşa'nın Yaşar'ın evinin orada, şimdiki Behzat Çavuş'un evinin oralar, Cengizciler oralar boşluğuydu. Orada güreşirdik. Ee, karşıma çıkan olmazdı. Askerde de birinciliği aldım. Güreşte.
Maşallah.
En son tezkereme bir ay kalarak Çorlu'da güreşirken bir çocuğunun, Çorumluydu herhalde. Ayağım kırıldı, dizim.
Oo.
Zaten de yirmi beş yirmi altı günüm vardı bitmeme. O da Çorlu Hastanesi'nde yedi sekiz gün yattım. Tabii hanımın da haberi yok. He, on sekiz ay yaptık biz. He. yirmi iki aydı, on sekiz aya düştü biz o askerdeyken. Yurt dışına gittim. on bir kere. on bir kere. Turist. Turist gittim geldim. En fazla beş sene sekiz ay durdum. Son gittiğimde. Orada da inşaat. Zor işlerine. Böyle beş ustaya tek yardımcı olarak ben idim. Ee, orada da zor işlerle böyle çalıştık. Böyle vermeyince hanımı zoruma gitti. Bir gün kafayı çektim, gençlik. Elimi kulağıma attım. Bayramın ikinci günü. Bayramda dışarı çıkıp da bir şöyle konuyla, komşuyla, arkadaşıyla bayramlaşayım diye hiçbir bende bir şey yoktu, heves yoktu.
Sebep niye?
Annemin öldüğünde ufadık. Bayrama giyecek elbisen yok, bayramcalığı alan yok. Orhan,
Oo.
şöyle bir, bir giyinip de büyük olarak ben üzerimde affedersin elbisemi Hasan'a verirdim, kardeşime Ali'ye verirdim. Ben öyle kalırdım mesela. Bir çıkıp da bir bayram görmedik. Şimdi bayrama on on beş gün kalarak beni sıkıntı sarar. Yetim kalan bir insana bir gelip de böyle bir saçını ana yok. El öpecek, baba yok, el öpecek. Başında üç tane yetim çocuk. Bayramın geldiğini bilmiyor. Onlar ne yiyecek, ne içecek. Üstü başı çekilirdik koşuya.
Zaten de millet bilirdi bizim kimsemizin olmadığını. Ondan sonra Allah'ımın gününe şükürler olsun, şimdi sağlığımız, sıhhatimiz de yerinde değiliz de muhanete muhtaç olmayacak kadar
Sağlık, huzur.
ha, hayatımız devam ediyor Orhancığım.
En güzel huzur.
Anne, dünyada nerede anne varsa şöyle ters gözüyle bakanın canını alasım geliyor. Anne annedir. Anneni annesizlik çeken bilir. Annem genç öldüğüne benim kafaya iyice yerleşmiş. Bir türlü unutamıyorum. Ben zengin olayım, param olsun, pulum olsun, yok. Bir komşuya bir bana bir ekmek ver demeyeyim, Allah'ıma şükredeyim. Bir insan ne ister, ne şey der, yemeyince ne olur? Ekmek ister. Palta isteyecek değil, kazma isteyecek değil. Ha, ekmek isteyecek. Ha, Allah'ıma şükürler olsun, muhanete muhtaç olmayalım. Cemi cümle kimseyi muhanete muhtaç etmez. Diyelim.
Amin. Amin.
Öyle Orhan. Çok çektik. Neler gördük. Neler. Sizin odanın son biteceği gün iki sıra kaldı. Ali dedem öldü. Ali Yıldırım. Bir de rahmetli Yusuf dedem geldi Dursun, bizim kayınbaba rahmetli olmuş dedi. Haber geldi. Bırakın dedi. Bıraktık. Bu yanda ben öbür tarafta da duvardan eteğinde görünmüyorum. Ustalar neyi bırakmış, ben daha ağır taş çekiyorum. Yani taş vereyim diye. Bırak dedi. Bizim kayınbaba ölmüş dedi. Ondan sonra beş altı gün sonra defnettik. Alihan'ı beş altı gün sonra vardık. E, yaptık yapımızı. Babamdan kalma tek bir oda vardı. Üç kayadan vardı. Babam eşmiş, annem kisini sırtında habeyle. Bütün kayadanıydı. Şimdiki Ali'nin oturduğu yerler, benim şu oğlanın Halid'in oturduğu yerler, oralar kayaydı. Ee, bir göz odamız vardı Orhan. Orada yatardık. Sıcacık olurdu o zaman.
Bir misafirliğe geldi miydi benim annem Tüskoyluydu. Tüskoy'undan geldiymiş ben annem. Ha. Oradan Çahırcan'dan bir yer satalım da sana bir ev neye alalım dedi. Dayım vardı benim. Onu da vermediler öbür kardeşleri ne. Öylece kaldı burada. En sona hanım Avrupa'ya gitti. Babası gel oraya kağıdı çıktı, babası götürmedi yani. Altı sene, altı sene kaldı orada. Ben, yo ben de gittim. Ben işçi olamadım. Cezaevine düştüm orada. İşçi olamadım. Hanım orada yana işçi olamadım. Hanım olmayanlar buradan turist gidenler işçi oldu. Öyle bir şanssızlık, öyle bir şeyim var ki deme geçsin. Ya karım orada ya.
Yani.
Herkes işçi oluyor. Ben işçi olamadım. Bir yanlışlık iş tuttuk. Onda orada ambeldik olmamıştık. Polise gidip benim hanım iki ailesi olarak beni götürdü ya, ben kocamı getirdim diye polise bildireceğimizdik. Dil bilmiyorum, bir şey bilmiyorum. Yardım olan yok, eden yok. Orada da bir yakalandık, cezaevine düştüm. Cezaevinde kırk altı gün yattım. Cezaevinden çıktım, geldim. Burada biraz durdum, vurdum. Tekrar gittim. Hanım orada ya. Orada biraz çalıştık, muluştuk, tekrar cezaevine geri düştüm. Almanya'dan üç ay yedi gün yattım Orhan. Oradan çıktım, cezaevinden çıktım geldim. Gülşehir'de şişman taksici vardı. Taksiciyi tuttum. Saçlar burada, geldik taksiciyi tuttum. Taksici de arkadaşım oluyor. Şuradan çıktım. Hanım şurada ekmek edermiş komşunun evinde. Halit büyük oğlum. Onun küçüğü kızım var. Adını söylemem hayatta. Ana beri ana ete. Adını şey söylesin Mutlu. Daha hayatta adını çığırmadım. Annemin adını koymadılar. Hmm. Aniş'idi annemin adı. Annemin adını koymadılar kızımın. Ben de hala anne derim.
Ona. Üçü sefer, üçü eline bir şey almışlar. Seferde yeni yürüyor daha. Buradan çıkınca bu uğruna ellerinde pendir tabağına baldır bunlar cıplak ayakkabı ne yok. Ama bilmiyorlar benim cezaevinde yattığımı. Demedim. Ben öyle zannediyordum, demedim. Bu uğurlarına durdum. Nereye gidiyorsunuz lan dedim. Halit gözünü belirterek çörek ettirecek dedi. Babası olduğumu, olduğumu bilmiyorlar.
Evet.
Kimin oğlusun dedim. Dursun'un oğluyum dedi. Biliyor musun? Lan Dursun kim? Ya Almanya'da hapis yatıyormuş emmi dedi. O Dursun'un oğluyum dedi.
Duymuşlar ama hapis.
Duymuşlar biliyor musun? O zaman hoca kız kızması şey olur derler, hemen kızım, halbuki ondan küçük. O da Almanya'da doğum yaptı geldi buraya hanım bu kızıma. Aman babam dedi, çektirdi anasının yanına. Oraya sonra duydum. Şoför öyle ağlıyor. Lan sen bu çocukları ne yaptın diyor. Senin de niye böyle harekette bulunuyorsun diyor. <laughs> Ya sen gideli ne kadar oldu dedi. Babalarını tanımıyorlar bunlar. Daha ufak dedi bunlar yavru. Biraz da saç var dedim. Çocuklar tanıyamadı ne yapsın. Oradan çıktılar gittiler. Yani biz de çıktık yukarı. Yanıma gelmiyor. Halit. Pek e, onlar şeyde kaldı. Anneleri geldi. E, Sevim baktı bir iki sene. Orada kalırlardı. Pek anasını da şey etmedi. Sonra sonra alıştı. Anasına gelmezdi pek. Evimiz evimize yakında bakayım boyuna. Kurban olayım dostum da kaşlarına, kıyın yayına. Söylesene dostum üstün dayına, acep amanetini bana atmaz mı? Evimiz evimize yakında bakayım boyuna, kurban olayım da kaşlarına, yayına.
Söylesene dostum, emmine dayına, acep amanetini bana atmaz mı? Bayram geldi de eller gibi gülmedik. Yedik kamayı dostum, biz de ölmedik. Emmin üstümüze geleceğini bilmedik. Bensiz geçen bayramın mübarek olsun. Bunda bir oturmada dizdim gittim. Kulluyla kendime yaktım bu türküyü.
Ağzına sağlık abi.